Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından Adıyaman'da düzenlenen Anadolu Yıldızlar Ligi Kız Erkek Yüzme Grup Müsabakalarında Yıldızlar Ligi Gaziantep karmasına Sanko Okulları'nın dört öğrencisi seçildi. Müsabakalarda Sanko Okulları öğrencilerinden Defne Su Demirbakan elli ve yüz metre kelebek stilinde, dört yüz metre serbest stilinde, dört yüz çarpı yüz metre serbest bayrakta bölge birinciliğini kazandı. Duru Kayın iki yüz metre karışık stil, dört çarpı yüz serbest bayrak ve karışık bayrakta bölge birincisi, elli ve yüz metre kurbağalama stilinde bölge ikincisi oldu. Mustafa Kemal Kaya yüz ve iki yüz metre kurbağalama, dört çarpı yüz metre karışık bayrakta bölge birincisi, yüz metre serbest bayrakta bölge üçüncüsü olmayı başardı. Alperen Göksular dört çarpı yüz metre serbest bayrakta bölge birincisi, elli metre sırt üstü stilde bölge üçüncülüğünü elde etti. Sanko Okulları Genel Müdürü Fırat Mümtaz Asyalı, öğrencilerinin toplam on bir altın, iki gümüş ve iki bronz madalya kazandıklarını söyledi. Asyalı, on beş on altı Nisan iki bin yirmi ikide düzenlenecek olan ana lig yarı finalinde öğrencilerine başarılar diledi.